Herkese merhaba. Bugün sizlere hem Binance hem de Binance TR'de geçerli olan iki tane referans sisteminin güzel özelliğini anlatacağım. Birinci olarak arkadaşlarını davet et %20 birlikte kazan seçeneği. Bu ne demek oluyor? Benim size gönderdiğim linkten üye olursanız, benim referans linkimden üye olursanız Binance ve Binance TR'nin komisyon oranlarını sıfıra indirgemek oluyor. Evet, yanlış duymadınız. Sıfıra inecek bu oran. İkinci olarak ise benim şimdi buradan ayarladığım seçenekle %10 siz kazanacaksınız üstelik ekstradan. Ben buradan bağlantıyı oluşturdum ve şurada %10'a %10 varsayılan olarak ayarlıyorum bunu ve şurada gözüktü. Arkadaşlarınızın kazanacağı sizin kazanacağınız diye. Ben buradan linki ayarlayacağım ve bağlantıyı kopyala diyerekten size hem açıklamada hem de yorumlarda belirteceğim. Binance TR'de olmak üzere bunu kopyalıyorum. Açıklamada ve yorumlarda bunu belirtiyorum. Şimdi gelelim Binance'e. Binance'te de başka bir fırsatımız var. Binance TR'de de geçerli bu fırsat. Arkadaşlarını davet et referanstan ve 100 dolarlık kredi hakkı kazan. Bu ne demek oluyor? Yani bunun belli bir şartı var. 50 dolarlık 14 gün içinde al ya da sat yaparsanız, hem al hem sat da olur, fark etmiyor. Trade işlemi yaparsanız 50 dolarlık size 100 dolarlık bir kredi hakkı sunuyor ve bu 100 dolarla da al sat yaparsınız. Ekstradan kar kazanırsınız. O da sizin cebinize kalıyor. Bu Binance'in İngilizce versiyonu. Bir de Binance'in Türkçe versiyonu var. Aynı şekilde buradan da yapabilirsiniz. Ve ekstradan Binance'in Türkçe versiyonunda bu Ramazan'da yolculuğunuzu paylaşın diye bir etkinlik var. Bir gün süresi var. 8000 finansal dijital dolar diye geçiyor bu. Bunu kazanma hakkı mevcut şu an için. Yani 8000 dolara kadar para kazanabilirsiniz. Bu etkinliği de yaparsınız hemen katıl diyerek. Ben pek bunun detaylarını incelemedim. Siz de incelersiniz ve size uyarsa yapabilirsiniz. Ben buradan sizi davet edeceğim Binance'e ve buradan da davet edeceğim Binance TR'ye. Böylelikle siz her türlü kârdasınız. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, varsa fikriniz ya da görüşünüzü yorumlarda belirtmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.